Sevgili arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Ee, Melek Çakmak Başkanımın bahçesindeyiz. Ee, kendisi yarın izne gidecek. Onun için onun biberlerini dikiyoruz inşallah.
Erkenden de.
Evet canım, erkenden dikiyoruz ama bakın şimdi böyle bir e, yerin bahçenin hali böyle.
Melek burası maydanoz dolu.
Şöyle biber dikeceğimiz yer.
Az, az, onlar hep bu geçen senenin maydanozları. Bu sene artık yok onların işi bitti.
Şimdi size öncesini sonrasını yapacağım. Böyle bunlar da fidelerimiz.
Kopartacağız mı onları? Ha? Kopartacağız mı?
Birazını koparttık.
Tohum olacak bazıları var.
Bahçenin hali.
Ama onları kopart.
Şöyle çıkan sene biz şurası e, bozdu. Orayı bahçe kazmıştık. Arkadaşlarla yine Ramazan'da onu konuşuyoruz az önce. Orayı da domates falan dikilecek. E, zaten orada olan yeşillikler var maşallah. E, geri kalan o boş yerlerde domates dikilecek. İşte burayı da böyle fideleri hazırladık. Arkadaşlarla giriştik böyle bir sizlere bir ön çekim yapayım dedim. E, birazını koparttık fidelerin. Şimdi biraz da ta şey yapacağız inşallah. Şurada var. Birazını da azıcık e, arka taraf falan diktik böyle. Toprağımız bakın e, arkadaşım at kemeresi getirttirmiş çiftlikten. E, burayı çok e, gübre atıyor o hayvan gübresi. Bu sene de at gübresi atmış. Onun için toprağı çok güzel. Bakar mısınız? Hani Almanya'da topraklar genelde e, şey olur, kum gibi olur ya. Onun kum gibi değil. E, çok güzel toprağı maşallah. Ve burası çok verimli. Allah daha çok versin. E, zaten kendisi de çok yemiyor. İnanın musunuz? Çoğu arkadaşlar yiyor. Biri diyor pancarımı mı alayım, biri diyor marulumu mı alayım. Herkese veriyor. Verdiği için oluyor herhalde. Allah daha çok versin inşallah. Gönlüne göre versin. Bu dünyada da öbür dünyada da. Onda olunca hepimiz yiyoruz arkadaşlar. Ee, onun içinden de kendi bahçemiz gibi alıyoruz da dikiyoruz, yapıyoruz yani. Her şey e, elimizde. Bizim bahçemiz, ortak bahçemiz. Evet, burası da böyle ayrıyetten bir e, bahçenin evin önü taraf burası böyle.
Neydi?
E, şurada e, yüz bin kere maşallah çiçekler var. Onlar bir büyüyünce inşallah çekerim ben sizlere. Şimdi Türkiye'den gelesi onlar böyle kocaman çiçek olur. Rengarenk açıyorlar. Çok güzel oluyor. Sizlere o zaman da çekerim. Senin burada bir sürü güllerin vardı. Onlar nerede Melek?
Baksana bu sene güller kurudu, yandı.
Öbür güller gitti mi? Burada böyle burada.
Bu vardı, şu var, şuradakiler var. Hep güller dibine kadar yandı bu sene. Yeniden kestim bak anca fışkırıyorlar.
Niye ki?
Çok soğuk oldu, aşırı soğuk olunca.
Ha donda.
Şuradakiler tabii ki hep yandı bu sene güller.
Ha tamam. Ben de acaba neden yandı anlayamadım.
Hemen soğuktan yanıyor Fatma.
Çok güzeldiler onlar, ne biçimdi çıkan senin şeyde.
Evet.
Orada burada mangal yapmıştık yani.
Ama daha büyürler. Şey yaptım ben onları hani kurumasın diye.
Ha evet arkadaşlar, biz um, ummalı bir çalışma içindeyiz. Şunlara bayılıyorum. Şunlardan bu sene bakın şey yaparsam dikeceğim buna da. Şunlar çok güzeller, bakar mısınız? Kıpkırmızı. Her sene bayılıyorum onlara. O köşede öyle bitiyorlar. Çok güzel. Ta bahçe ta organize tam olmadı arkadaşlar. Bak bağlar anca burada e, hava soğuk olduğu içinden anca bir ta e, coşmaya başladılar. Bağı da alıyoruz buradan. Her şeyi alıyoruz elhamdülillah. Şunlar da odunları yine. Şu da salıncak. Şurayı da, sen şey diktin değil mi fasulyeni?
Evet, burası da fasulye. E, çalıların bile dikmiş maşallah. Bu çalılar demirden, onlara özel almış o. Çok güzeller aslında. Düşünüyorum ben de alsam mı biraz diye. Bu şekilde arkadaşlar, bahçe biraz karışık dağınık ama inşallah toparlanacak hepsi de yavaş yavaş. Sizlere böyle bir çekim yapayım dedim. Görüşürüz inşallah. Evet, gördüğünüz gibi halen dikiyoruz.
Ah, pardon.
Şimdi burayı bir sıra daha yapayım mı? Kalsın mı?
Kalsın kalsın.
Kalsın mı?
Hı hı. Patlıcanları oraya dikerim. Bu sene de patlıcan yeri orası olsun.
Yine lazım olsun şimdi.
Sen var ya Melek, İstanbul'a geleceksin ya.
He?
İstanbul'a geleceksin ya.
Evet.
Oradan bir şey getirebilirsin.
Düşünmedim değil yani şimdi.
Tamam, aynen öyle.
<laughs> Hı hı.
Çünkü tam fide zamanı orada. Oradan getirebilirsin inşallah. Evet arkadaşlar, sonunda başa ulaştık elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Yani veya inşallah bereketini inşallah ölmezler. Eğer dediğimiz gibi sorun da çıkarsa olmadı götürsün Türkiye'den, tamam mı? Şey yaparsın.
Evet.
Türkiye'den fide götürsün yani. Biz bakarız zaten arada.
Arzu seni de çektim kısa ama.
Şöyle keselim.
Arzuyla bakarız, geliriz inşallah.
Hı hı. Allah razı olsun. Eliniz kolunuz dert görmesin.
Amin cümlemize inşallah. Amin. Amin.
Burası Fatma'nın diktiği taraf.
<laughs> Allah seni yapmasın.
Evet. Kendimi kendim rezil edebilirim.
Yok, ben
Burası da benim yaptığım taraf tabii ki.
Tövbe tövbe olsun. Herkes aynı şey yapacak bir var mı? Yok.
Şey, ordulu olduğumuz için tabii ki haliyle. Pancarlar baş köşede.
Geçen birisi şey yazmış. Mancar niye diyorsunuz? Biz Orduluyuz, biz lahana diyoruz yazmış.
Hangi modern orduluymuş o?
<laughs> Bilmem.
<laughs>
Ben de şöyle yazdım. Lahana diyoruz, mancar mı diyorsunuz? Biz Karadeniz'de yine mancar diyoruz.
Ay ne kadar güzel olmuş değil mi Arzu şeyler?
Evet, çok güzel olmuş.
Şöyle. Fatoş'um hadi bu vlog benden sana. Bu sene bağ yaprakları geç kaldı.
Gerçekten. Geçen sene Ramazan'da topladık değil mi?
Hı hı.
Gelip de.
Evet evet yani
Evet, evet. Kaç defa topladık?
ben ıspanaklarım iyi değilmiş galiba cins olarak öyle dediler.
Şey tohumundan oluyor.
Ha, tohumu iyi değilmiş. Şeyden almıştım, e, Neto'dan.
Benimki de çok güzelmiş.
Ha, yengemki de çok güzelmiş. O da dedi çok güzel benimki diye.
Sen nereden aldın? Daha ekemedim işte, ben daha bir şey buldum. Nereden buldum bilmiyorum ki abi. Nereden buldum bilmiyorum sen de. Uğraş uğraş yani.
Güzel oldu kız. İnşallah ben gelesi ölmez.
Yok ben neresi bir şey olmaz inşallah. Şimdi burası tam rüzgara karşı değil yani şey. Tam.
Evet arkadaşlar, ben yine mutfağa girişimi yaptım. Bugün fırına e, kanat ve patates sürelim dedik. Ben kanatı hemen böyle marine ettim. Sizlere ne koyduğumu söyleyeyim. Tuz, karabiber, pul biber, e, kırmızı toz biber attım. iki, iki tatlı kaşığı da yoğurt attım arkadaşlar ve biraz sıvı yağ gezdirip güzelce marine ettim. Hep, e, iki diş de sarımsak koydum. Bunu şimdi ben hemen buzdolabına koyayım. Çorba olarak da bugün şöyle mercimek çorbası yapayım dedim. Bir tane soğan, bir tane havucumu çıkarttım. Bunları şimdi güzelce bunun içine doğrayıp böyle yaklaşık beş altı dakika yakın, yakın kavuracağım mercimekle birlikte. Sonra üzerine e, sıcak suyumu ekleyip kaynatmaya bırakacağım. Bu akşam menümüz böyle olsun dedik. Kanatın yanına az bir şey de pilav yaparım dedim. Dün akşam annemin arkadaşı e, kuru dolmalar yapmıştı biliyorsunuz, göstermiştik sizlere. Onlardan da vermişti. Biraz da onları çıkaracağız masaya. Böyle yapalım dedik bakalım. Ben şimdi hemen çorbamın yapılışına başlayayım.
Evet arkadaşlar, iftarımıza bayağı bir az kaldı. Ben şimdi kanatlarımı borcama dizeceğim. Şöyle güzelce dizeceğim. Patateslerimiz böyle küçük küçüktü. Bunu güzelce yıkadım. Dışını soymayacağım. Ortadan şöyle bir kez kesip öyle koyacağım arkadaşlar patatesi. Biz böyle kabuğuyla birlikte de çok seviyoruz. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi şöyle dizelim. Sizin menülerinizde neler var arkadaşlar? Siz neler yapıyorsunuz? İftarın, Ramazan'ın bitmesine son iki gün, yani bugünü saymazsak artık. Yarın son. Gerçekten ne çabuk geçti Ramazan bu sene ya. Hızlı geçti gerçekten. Şöyle. Ay bayağı kanat çıkmış yalnız. Şöyle koyalım. Sosumu da döküyorum şöyle. Ziyan etmiyorum. Şimdi patateslerimi de direkt buranın içine atacağım şöyle arkadaşlar. Sonra bunları da hemen bir baharatlayacağım. Da şöyle bir kez daha kesebiliriz. Biraz fazla yaslı oldu gibi. Şöyle. Şimdi hemen baharatlarımı ekliyorum. Şöyle tuz ekleyeceğim. Şöyle birazcık sıvı yağ, karabiber, pul biber ve en son olarak da kırmızı tatlı toz biberi atıyorum. Şimdi hemen karıştırayım. Şöyle patateslerimi de kenarlarına sıkıştırıyorum. Az kalmış. Şöyle keselim. Tamam, bunu da dökeyim tekrar.
Şimdi üzerlerine şöyle birazcık yeşil biber ekleyeceğim arkadaşlar. Bismillah. Şunu koyalım hemen. Şöyle bunları biz yıkamıştık zaten arkadaşlar. Domatesler. Şöyle bir iki de çeri domateslerinden ekleyeceğim. Ve fırına girmeye hazır. Şöyle iki tanecik daha ekleyelim. Tamam, artık bunu fırına atabiliriz.
Evet arkadaşlar, bütün yemeklerimiz hazır. Mercimek çorbamız ısıttım şimdi. Burada pilavımız var. Bakın tane tane olmuş. Burada kanatlarımız var. Burada da ay buharlandı. Kabalak var arkadaşlar, yumurtalı. Şöyle masamızı da düzdüm. Bu dünden e, annemin arkadaşı salata da vermişti. Ve dolmalar da var. Pidelerimiz de var. Pideyi bugün farklı aldık. Baharatlıymış bu. Öyle bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben çok yorgun bir haldeyim. E, bugün bu şekilde sonuna geldik ama e, gerçekten yorulduk biz. E, ne yaptık? Bugün e, sabah öğlen namazına gittik. Namazdan sonra Melek arkadaşımıza geldik. Onun bahçesindeki fideleri diktik. Çünkü Melek arkadaşımız e, izine gidiyor kendisi. E, yarın izine gidecek inşallah arkadaşlar. Bayramda Türkiye'de olacak annesinin babasının yanında inşallah. E, sonracığıma o bana artan fideleri verdi. Onu geldim arka taraftaki bahçeye diktim. Gördüğünüz gibi çok yorgunum. Onları da e, artanları da benim bahçeye diktim arkadaşlar. Yağmur böyle üstümden bir geçti. Bayağı bir yağmur yağdı. E, öyle böyle orayı da hallettim. Eve geldim. E, dediğim gibi gerçekten yorucu bir günümüz geçti ama elhamdülillah yaptık. E, Allah inşallah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Arkadaşlar bu ara çok yoğunuz. E, cüz, cüzlerimi bile yani veya şey yapmam lazım. Şimdi iki cüzüm kaldı neredeyse bugün ve dün. E, onları da e, okumam lazım. E, kusura bakmayın. Bu ara yorumlarınıza fazla cevap yazamıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyorum güzel dostlar. Hiçbir zaman böyle e, hiç bıkmadan usanmadan bizlere mesaj yazıp bizleri sevindiren arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Az böyle bir sırıt.